Hello gurus, welcome to another episode.
Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz.
I hope you're having a beautiful weekend. We're gonna jump into the charts for Bitcoin.
Umarım iyisinizdir.
I'm gonna show you what I think is gonna happen.
Şimdi Bitcoin grafiklerine gideceğiz ve sizlere Bitcoin trade'lerimden bahsedeceğim.
We're gonna show you, I'm gonna show you my trades. Magikcraft had the public mint and the reveal yesterday, and it was epic.
Bitcoin hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim ve Magikcraft'tan bahsedeceğim.
I got um, two rare N F Ts.
Magikcraft N F T'leri dün mint edilmek üzere satışa çıktı.
Some people got legendary, um, and most people got the normal N F Ts, and I'm gonna show you that as well.
Ben iki tane Rare N F T aldım. Bazı insanlar Legendary aldı ve bazı insanlar da normal N F T aldı.
I'm here on a beautiful beach in France.
Gördüğünüz gibi şu anda muhteşem bir Fransız adasındayım.
The only thing, it's rocky and very, the water's still pretty chilly, but it's epic on an island in, on the south of France.
Yerler taşlı ve su gerçekten çok soğuk gözüküyor bu sıcak havada. Şimdi Bitcoin grafiklerine geçeceğiz ve Bitcoin grafiklerine geçmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum.
We're gonna jump into the charts for Bitcoin. Hit the subscribe button, smash up the thumbs up button, and don't forget, if you subscribe down there and you comment down there and you hit the thumbs up button, I'm going to choose five winners every month.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı ve yorumlara iki arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın. Her ay beş kişiye iki yüz dolar değerinde hediye vereceğiz.
My team will pick them, five winners for two hundred U S D T each every single month.
Bunları kazanma şansına sahip olabilirsiniz.
So make sure you're commenting on every single video. There'll be a thousand dollars given away each month to five people, two hundred dollars each.
Abone olup like butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Ve şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
We're going technicals for Bitcoin.
Şimdi genel olarak teknik analize gelirsek gördüğünüz gibi Bitcoin şu anda haftalık desteğin üzerinde ve dünden bugüne çok fazla değişme yok gibi.
Bitcoin is still within the channel. Pretty much no movement from yesterday, bouncing off that weekly support. But we've been in this channel for almost um, two months now, that this channel that we've been talking about, these two blue lines, twenty-eight thousand six hundred, thirty thousand six hundred.
Fakat Bitcoin buradaki mavi kanalı çok uzun zamandır takip ediyor ki ben bundan bahsediyordum zaten.
And everyone goes extremely fearful down here.
Bitcoin ne zaman yirmi sekiz bin altı yüze düşse insanlar Bitcoin scam, kripto scam diye korkuyor.
They're like, oh my God, Bitcoin's a scam, crypto's a scam. And when it comes up here, Bitcoin's going to the moon.
Ne zaman otuz bin altı yüze yükselse insanlar om aman tanrım Bitcoin aya gidiyor diyor.
Um, they're all in, but really it's just been channeling between these two areas.
Ama Bitcoin aslında burada sadece bu kanalı takip ediyor.
And until this channel breaks, which we had a break a few days ago, it was a fake out, but then it just came back into the channel.
Bitcoin bu kanalı birkaç gün önce kırsa da bu bir fake attı arkadaşlar ve bakalım Bitcoin bu kanaldan ne zaman çıkacak arkadaşlar.
Bitcoin is midway through the channel now. I'm still short on Bitcoin, expecting it to drop the remaining um, to twenty-eight thousand six hundred, but volume is drying up and stochastic is turning down, so I still expect it to have that drop twenty-eight thousand six hundred.
Hala otuz bin altı yüz dolardan yirmi sekiz bin altı yüz dolara düşmesini bekliyorum. Fakat şu anda hacim kurum-, kurumuş durumda ve stokastik şu anda aşırı satım söz konusu.
Then I'll close my shorts and go long to the thirty thousand six hundred.
yirmi sekiz bin altı yüze gelince shortumu kapatacağım ve otuz bin altı yüzü hedefleyerek tekrardan long açacağım arkadaşlar.
Stochastic is quite oversold though, so not the best time to be shorting unless you're already short. R S I is also turning to head up, and Squeeze Mob is fi- finalizing the drop.
R S I da şu anda aşağıya doğru gidiyor ve Squeeze Mob da şu anda düşüşü tamamlamış gibi.
So it looks like Bitcoin could have a recovery here. So I'm actually gonna close my short.
Bitcoin'de bir iyileşme olacak gibi, bu yüzden shortumu kapatabilirim arkadaşlar.
The target will be thirty thousand six hundred.
Şimdi saatlik grafiğe gelirsek stokastikte aşırı alım söz konusu.
On the hourly, stochastic is overbought, turning to head down, so we could have a pullback. R S I is midway also.
E, R S I de şu anda ortada ve Squeeze Mob da şu anda yeşil alana doğru gidiyor.
Squeeze Mob is going to the green side. Hmm.
Evet, bu ilginç.
Most likely it will pull back to twenty-eight thousand six hundred, but I will close it because it had this double bottom bounce and it's curling up.
Muhtemelen yirmi sekiz bin altı yüz dolara doğru gidecek fakat ben yine de emin olmak için burada trade'imi kapatacağım. Çünkü yukarıya doğru gitmeye çalışıyor Bitcoin ve double dip söz konusu.
So most likely we're gonna try and get a movement here. I'm gonna close my trade and then I'm going to show you the trade that I would take now.
Şimdi sizlere trade'imi gösterip kapatacağım ve nerede trade açabileceğimden bahsedeceğim arkadaşlar.
This was the short that I opened from thirty thousand six hundred down to the target of twenty-eight thousand six hundred. I'm gonna show you my trade.
Şimdi siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki linkleri kullanabilirsiniz.
If you wanna trade like you're seeing me do, underneath this video in the description and the pinned comment down below, if you sign up to Bybit, you get a four thousand six hundred U S dollar bonus.
Videonun altındaki Bybit linkini kullanarak dört bin altı yüz dolar değerindeki bonusu kullanarak trade yapabilirsiniz.
That's four thousand six hundred dollars, everyone.
Bu linki kullanmadığınız zaman bonus sadece dört yüz dolar ama bu linki kullanırsanız bonuslar dört bin altı yüz dolar değerinde arkadaşlar.
The link is down below in the description and the pinned comment down there. If you go down there and you click that Bybit link, you get four thousand six hundred dollars worth of bonuses when you deposit Bitcoin.
Bunu kullandığınızdan emin olun arkadaşlar.
If you don't use that Bybit link in the description and pinned comment, you only get four hundred dollars worth of bonuses.
Kullanmak isterseniz Bybit linki aşağıda.
And that's real four thousand six hundred U S D, but you have to deposit Bitcoin and trade on Bybit to get all the bonus.
Ayrıca eğer ülkenizde herhangi bir kısıtlama varsa oradaki linkin aşağısındaki NordVPN linkini de kullanabilirsiniz.
So if you use that link, four thousand six hundred, and you can use NordVPN if you have any country restrictions.
Gördüğünüz gibi en aşağıdaki NordVPN linkini de kullanabilirsiniz.
The links are in the description and the pinned comment down below.
Bu linkleri kullanmak isteyenler için linkler açıklama satırında arkadaşlar.
Um, now I'm going to show you my trade.
Şimdi sizlere trade'imi göstereyim arkadaşlar.
In Bybit, I have a hundred ninety-six, almost a hundred ninety-six thousand U S D T, uh, U S dollars, hundred five thousand six hundred sixty-six.
Bybit hesabında şu anda yüz doksan altı bin dolar civarında para var ve Bakalım içerisinde neler var. Gördüğünüz gibi kırk dokuz bin dolar boost var.
It's B U S D forty-nine thousand, B T C. I've got one and a half B T C, seventy-one thousand bit, which is now thirty-eight thousand.
bir buçuk B T C var burada kırk dört bin dolar ve elimde bit var.
I bought it as it was dropping 'cause someone was selling.
Hatırlıyorsanız dünkü videoda bahsetmiştim. Birisi dumplıyordu ve ben dipten aldım.
If you followed my videos yesterday, my live trades, I've got U S D T twenty-one thousand.
U S D T var ve Luna var arkadaşlar.
I've got nineteen thousand dollars worth of Luna, and I've got eleven, fourteen thousand worth of C R V.
Şu anda on dokuz bin dolar seviyesinde ki aslında hala dört bin dolar kârdayım. C R V var ve Bitcoin trade'im şu anda seksen sekiz dolar kârda fakat ben bu trade'i şu anda kapatacağım.
My Bitcoin trade from yesterday is eighty-eight dollars in the profits. I am going to close it because I think Bitcoin could have a bounce back right now. So I close it in the profits. It's just a small trade.
Zaten çok küçük bir trade'ti ve, e, şu anda bu trade'i kapatacağım ve sizlere açacağım diğer trade'i göstermek istiyorum arkadaşlar.
And then I will open a trade when if Bitcoin comes down to thirty-nine, twenty-nine, twenty-eight thousand six hundred. Where I will open the trade next is either if Bitcoin goes up here, I will short thirty thousand six hundred, go on target of twenty-eight thousand six hundred.
Nerede trade açacağımı göstermek istiyorum. Evet, şimdi Bitcoin burada otuz bin altı yüze yükselirse yirmi sekiz bin altı yüzü kanalın dibine hedefleyerek short, yirmi sekiz bin altı yüze düşerse kanalın tepesini hedefleyerek otuz bin altı yüzü hedefleyerek long pozisyon açacağım arkadaşlar.
If we come down, then my, my trade would have made another few hundred dollars, but I will go long from that twenty-eight thousand six hundred going up. Um, I'll target the long most likely, but it does look like Bitcoin could have a little bit of a recovery here.
Benim hedefim şu anda bu şekilde. Muhtemelen long açacağım muhtemelen, fakat yükselmesi halinde yine short açmak için hazırlıklıyım arkadaşlar.
Either I'll short here to go, come down, or I will long once it comes down to the bottom of the channel. But again, until this channel breaks, for the last few months, it's just been channeling in this channel.
Bahsettiğim gibi zaten son birkaç aydır Bitcoin burada bu kanalı takip ediyor gördüğünüz gibi.
On the four hourly, let's check. On the four hourly, we are
Ve şimdi dört saatlik grafiğe gelirsek arkadaşlar, E M A şeritlerinin şu anda altındayız ve ne zaman E M A şeritlerini kırmaya çalışsa Bitcoin hep reddedildi ki bu hep kötü bir haber bizim için.
underneath the E M A ribbons, and they're unfortunately turning to head down. Every time we go through the E M A ribbons, they get rejected, but it's starting to bottom out here, um, which is a good sign. Crypto Guru Bot is still fired back into a sell.
E, buraya bakarsak Crypto Guru Bot birkaç gün önce satın al sinyalini yakmıştı fakat tekrardan sat sinyalini gösteriyor ki bu iyi bir şey değil.
It fired a buy for a few days, now back into the sell. So not so good. Bitcoin indicator bot calling that sell really well and called another sell recently as well.
Bitcoin indikatörü de tepede sat sinyalini muhteşem bir şekilde tahmin etmişti ve şu anda tekrardan sat sinyalini gösteriyor ki bu kötü bir şey.
Um, look at the in the Crypto Master Course, you can get this bot. Also, MagicCraft N F Ts have now been released.
Şimdi Magic Craft satışa sürüldü.
Um, so this is the MagicCraft. This is my, my account in app dot magicraft dot i o.
Bundan bahsetmek istiyorum. Bu benim Magic Craft nokta i o üzerindeki hesabım arkadaşlar.
These are the two N F Ts that I got. Um, you, this is what the MagicCraft N F T uh, in the, the marketplace looks like.
Gördüğünüz gibi iki tane Rare N F T aldım gördüğünüz gibi. E, True Shot Hunter ve takım tarafından dün satışa sunuldu.
It's just been released by the team. It's epic. I've got a Sir Templus and a True Shot Hunter.
Gerçekten muazzam bir şey.
Um, both of them are rares. So I've got two rare N F Ts.
Ve aldığım N F T'lerden bir tanesi bu şekilde.
I didn't get a legendary.
İki tane Rare N F T aldım ve Legendary almadım.
Some people got legendary.
Bazı insanlar Legendary almış arkadaşlar.
You can go to magicraft dot i o. Also, the beta application is starting.
Bu arada siz de sayfaya gidip beta testing yapabilirsiniz ve aşağıya inerek Play to Earn Game, yani kriptoyla oyunu birleştiren Magic Craft'a bakabilirsiniz.
Apply for the beta testing. You can see the game. M C R T is the game. It's the first crypto, the first real crypto play-to-earn game that's going to be revolutionary. There's three hundred billion dollars a year spent on gaming, and there's three billion gamers.
Onunla alakalı birçok şey var orada ve dünyada üç yüz milyar dolar harcanıyor her yıl oyunlara ve üç milyar dolar gamer var.
And now with MagicCraft, I'm the founder of M C R T MagicCraft. I'm going to merge crypto and gaming.
Ben de MagicCraft'ın kurucusuyum ve MagicCraft'ta kriptoyu ve oyunu birleştiriyorum arkadaşlar.
M C R T is a real cryptocurrency that will be inside the game. So this is M C R T MagicCraft on CoinMarketCap.
MagicCraft gerçek bir para.
Um, ranked three thousand three hundred.
Gördüğünüz gibi şu anda piyasada zaten listeleniyor.
The market cap is two point one million. So it's just getting started.
iki milyon dolar market cap'e sahip ve günlük hacmi üç yüz yirmi altı bin dolar ve onu alabileceğiniz borsalar şu şekilde.
We have three hundred twenty-six thousand dollars of volume per day. MagicCraft is the play-to-earn game that's being built. You can buy MagicCraft on these exchanges down below.
Aşağıya gelirsem.
Uh, M E X C, PancakeSwap, um, SpookySwap, Bitmart.
Evet, M E X S'ten alabilirsiniz, PancakeSwap'tan alabilirsiniz, SpookySwap'tan alabilirsiniz ve Bitmart'tan alabilirsiniz.
Those are exchanges that have, uh, MagicCraft available.
Almak isteyenler bu borsalarda MagicCraft'ı alabilir.
So make sure you pay attention to it. It's the first real play-to-earn game, and these are the N F Ts. And a lot of people are minting.
Evet, şimdi bahsetmek istediğim bir diğer şey, birçok insan yani bu N F T'leri mint ediyor.
Uh, the N F T reveal happened yesterday, and a lot of people. So I'll show you this.
Yani bu beni gerçekten çok mutlu ediyor.
This guy got three rare and one legendary of the Knights, um, which is epic.
Gördüğünüz gibi bu kişi üç Rare ve bir tane de Legendary N F T almış.
It's the N F Ts.
Gerçekten inanılmaz arkadaşlar.
These are some comments. I got two Carracks.
Ee, burada birçok yorum var gördüğünüz gibi.
They're the mages. One epic, one rare. I got two Sir Templars, both rare.
İnsanlar sürekli ondan bahsediyor.
Um, and this is just some messages from people minting.
Ee, gördüğünüz gibi birçok yorum var arkadaşlar MagicCraft N F T'leriyle alakalı.
You can see on Twitter also there's, um, well, Epic. I have two rare.
Evet, iki tane Rare N F T alan birisi varmış.
I got two epic. Who got legendaries? I did see a few people get legendary, um, which is awesome.
iki tane Epic alan birisi varmış. Gerçekten inanılmaz.
And again, you can mint them on Magikcraft.
Ayrıca MagicCraft'ın şimdi sizlere Twitter hesabını göstermek istiyorum.
Also on Twitter, uh, this is Magikcraft. Magikcraft reveal just happened. Share your Magikcraft N F T.
MagicCraft az önce satışa sunuldu.
Who got rare or legendary? I got two rares.
Kim ne aldı? Ben iki tane Rare aldım diye.
Um, and that's what the inventory page and just many, many.
Ve gördüğünüz gibi e, MagicCraft sayfasında diğer şeyleri de okuyabilirsiniz.
You can read how you reveal your N F Ts. This guy would love the Tesla has not been revealed, it seems.
Oyunla alakalı ve bu adam e, gördüğünüz gibi Legendary almış ve kimse henüz Tesla'yı bulamamış arkadaşlar.
No one's gotten the Tesla yet, it seems. This Karak is, he got a legendary Karak, which is very rare, which is cool.
E, bahsettiğim gibi N F T'lerden bir tanesinin arkasında Tesla gizli.
That's one percent of the mint. Um, he got four rare heroes, True Shot, Sir Templars, True Shot Karaks.
Bu adam da dört tane Rare almış.
He, this guy, M D Min Ajidin, got two epics and two rares.
Gerçekten mükemmel arkadaşlar. iki Epic iki Rare almış bu adam da.
Um, so a lot of, there's someone having a problem with the N F T.
E, bakıyoruz yine Rare ve Epic alanlar daha çok sanıyorum.
I got one legendary, one epic, eight rares.
Evet, bu kişi ise bir tane Legendary almış.
Congratulations, Hellrob.
Evet, gerçekten çok iyi.
Legendaries are one percent. This guy got a rare knight.
Çok az Legendary var ve e, gerçek bir True Shot karakterine sahip olacak bu kişi.
Um, he got a rare True Shot. So people just minting the N F Ts. You can go on to magicraft dot i o and Magikcraft Twitter to see these N F Ts as they're being revealed.
Evet, magicraft nokta i o'ya giderek arkadaşlar MagicCraft'ın Twitter sitesine giderek burada daha fazla bilgi öğrenebilirsiniz ve bu N F T'ler satışa çıkar çıkmaz haberdar olabilirsiniz.
This guy got a lot of different characters, a few legendary. He got one legendary, which is epic. So that's what's happening in the markets.
Evet, MagicCraft tarafında olan şeyler bu şekildeydi.
Over on Binance, I have in this account three hundred thirty-eight thousand dollars.
Şimdi Binance hesabına gidersek üç yüz otuz sekiz bin dolar var bu hesapta.
I've got B U S D, hundred thirty-six thousand U S dollars, U S D T, eighty-four thousand.
yüz otuz altı bin B U S D, seksen dört bin U S D T, elli dokuz bin Bitcoin ve son zamanlarda B N B alıyordum ve B N B değeri şu anda elimde yaklaşık elli altı bin dolar civarında ve daha fazla B N B almayı istiyorum.
I've got two Bitcoin in here, fifty-nine thousand. I've been buying a lot of B N B as it pulls down. So I've got B N B in here. I've got around fifty-six thousand dollars of B N B, which I will stack more. I've also got trades for B N B to buy more at two hundred seventy-three and Bitcoin to buy at twenty-eight thousand.
iki yüz yetmiş üç dolarda satın alma emrim var.
Those are my trades. Those are my thoughts on the market.
Evet, piyasaya dair fikirlerim ve MagicCraft hakkında söylemek istediklerim bu kadardı.
That's what's happening with the Magikcraft N F Ts. Um, all the links are in the description. Hit the subscribe and smash the thumbs up button.
Like butonuna tıklayıp kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
You're an amazing community. Don't forget, when you subscribe, you comment down below.
Böylece beş kişiye vereceğimiz iki yüz dolar değerindeki hediyeyi kazanabilirsiniz.
Five winners will be chosen every month for two hundred U S dollars. Thank you for watching.
Çok teşekkür ederim. Ben Kripto Guru'dan James ve bir sonrakinde görüşmek üzere.
This is James from Crypto Guru. I hope you have a beautiful weekend with your family, and I'll see you all again tomorrow.